Bugün Pasifik gibi gerçekten de çok ilgi çekici ancak belki de yeterince konuşulmamış bir konuya değineceğiz. Hazırsanız bu uzun ve derinlikli yolculuğa çıkalım.
Avrupa'nın Pasifik'teki varlığında dramatik bir artıştan bahsediliyor. Bu dramatik artış ne anlama geliyor? Nasıl bir değişim yaşanıyor okyanusta? Hani önceden daha sporadikmiş, sonra daha sistematik hale gelmiş. Bu geçişi bize biraz açar mısınız?
Elbette Jale Hanım, aslında on sekizinci yüzyıl Pasifik için bir dönüm noktası. Daha önce de Avrupalıların Pasifik'e ulaştığını biliyoruz, örneğin Magellan gibi isimler. Ama bunlar genellikle ya kazara olmuş ya da belirli bir noktaya ulaşmak için çok spesifik ve sınırlı temaslardı. Yani gerçekten dediğiniz gibi sporadikti. Ancak on sekizinci yüzyılla birlikte özellikle İngiliz ve Fransızlar bu işi sistematik bir hale getirdiler. Yani artık amaç sadece geçmek değil, keşfetmek, haritalandırmak, yeni topraklar bulmaktı. Özellikle Kaptan James Cook'un seferleri bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz seksen ve Fransız denizci Louis Antoine de Bougainville gibi isimler gerçekten Pasifik'i metinlerde de geçtiği gibi titizlikle haritalandırdılar. Bu sadece coğrafi keşif değil, aynı zamanda bilimsel bir keşifti. Bilim insanları, botanikçiler, zoologlar bu gemilerde seyahat ediyorlardı. Pasifik'in o devasa alanını Terra Australia Incognita yani bilinmeyen Güney kıtası efsanesini çürüttüler.
İspanyol sömürgeciliğinin Japonya'da bu dönemde yaşandığı düşünülmesi tarihsel olarak yanlıştır. Neden böyle bir vurgu yapılmış? İspanyolların Japonya'yla hiç mi bağlantısı olmamış?
Çok yerinde bir soru Jale Hanım. Aslında İspanyolların Japonya ile elbette ki etkileşimleri oldu. Ancak bu daha çok on altıncı yüzyılın sonları ve on yedinci yüzyılın başlarında zirve yaptı. Temel olarak Manila-Kalyon rotası üzerinden ticaret ve Katolikliğin yayılması yoluyla. Tokugawa şogunluğu Sakoku denilen yani ulusal izolasyon politikasını yürürlüğe koydu. Bu, Japonya'nın dış dünyaya, özellikle de Avrupalı etkisine kapandığı bir dönemde. Hemen hemen tüm Avrupalılar ülkeden atıldı.
Aa evet, duyduğumuz kapalı kapılar politikası bu değil mi?
Aynen öyle. Bu politika o kadar katıydı ki sadece Hollandalılar Dejima Adası'nda yani Nagasaki yakınlarındaki küçük bir yapay adada son derece kısıtlı bir şekilde ticaret yapmalarına izin verildi. Ve bu izolasyon politikası on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar yani bizim şu an konuştuğumuz bin yedi yüzlerden çok sonrasına kadar devam etti. Dolayısıyla İspanyol sömürgeciliğinin bu on sekizinci yüzyıl döneminde Japonya'da var olduğunu söylemek tarihsel gerçeklerle bağdaşmıyor. O dönem Japonya Avrupalılara kapalıydı diyebiliriz.
Gerçekten çok ilginç. Bazen tarihte böyle algılar oluşabiliyor. İyi ki bize açıklıyorsunuz hocam. Peki şimdi biraz daha güneye inelim mi? Avustralya ve Yeni Zelanda'nın sömürgeleştirilmesi. Özellikle Avustralya için ceza kolonisi ifadesi geçiyor. Bu ne demek oluyor ve nasıl başladı bu süreç?
Harika bir geçiş Jale Hanım. Avustralya'nın hikayesi gerçekten farklı bir başlangıca sahip.
İngilizler bin yedi yüz seksen sekizde Sydney koyunda ilk ceza kolonisini kurdular. Temel motivasyonları iki yönlüydü aslında. Birincisi, İngiltere'deki aşırı kalabalık hapishaneleri rahatlatmak, suçluları ve küçük suçlardan hüküm giyenleri buraya göndermek. İkincisi ise stratejik bir üs kurma arayışıydı. Zira Amerika'daki kolonilerini kaybetmişlerdi ve bu yeni bir yerleşimdi.
Yani istenmeyenleri gönderme yeri mi gibi mi görüldü ilk başta?
Aynen öyle. Ama bu yerleşim hızlı bir şekilde genişledi ve tahmin edersiniz ki bu durum Avustralya'nın yerli halkı olan aborijinlerle büyük çatışmalara yol açtı. Metinde de çok açıkça belirtildiği gibi sık sık şiddetli çatışmalar, katliamlar ve yerli aborijin nüfusunun atalarından kalma topraklarından sistematik olarak mahrum bırakılması yaşandı. Hatta Avrupalıların getirdiği hastalıklar, ki bu her sömürgeleştirme hikayesinde karşımıza çıkan acı bir gerçek, yerli nüfusu çok ciddi oranda azalttı. Bu, Avustralya tarihindeki en karanlık sayfalardan biridir.
Ah evet, bu hikayeler her zaman içimizi acıtıyor. Peki Avustralya'dan sonra hemen komşusu Yeni Zelanda'ya geçelim. Oradaki süreç nasıl işledi? Treaty of Waitangi'den bahsediliyor, bir anlaşma var gibi duruyor.
Yeni Zelanda'nın hikayesi de benzer acıları barındırmakla birlikte farklı dinamikleri de içeriyor. bin sekiz yüzlerin başlarında Avrupa ile temas artıyor. Bu sefer sadece keşif değil, balinacılar, tüccarlar ve misyonerler de bölgeye geliyorlar. Yani ticari ve dini etkileşimler de öne çıkıyor. Formal sömürgeleştirme ise bin sekiz yüz kırkta, yani Avustralya'dan yaklaşık yarım yüzyıl sonra başlıyor. Bu, İngiliz Krallığı ile çeşitli Maori şefleri arasında imzalanan Waitangi Anlaşması'yla oluyor.
Hani adını duyduğumuz bir anlaşma bu, peki amacı neydi tam olarak?
Anlaşmanın amacı İngiliz egemenliğini resmileştirmek ve aynı zamanda Maori'nin toprak haklarını korumaktı.
Hani adını duyduğumuz bir anlaşma bu, peki amacı neydi tam olarak?
Anlaşmanın amacı İngiliz egemenliğini resmileştirmek ve aynı zamanda Maori'nin toprak haklarını korumaktı. Yani kağıt üzerinde karşılıklı hakları tanıyan bir belge gibi görünüyordu. Ancak işte burada ama devreye giriyor Jale Hanım. Anlaşmanın farklı dilleri arasında, özellikle İngilizce ve Maori versiyonları arasında ciddi yorum farklılıkları vardı. İngilizler daha çok egemenlik, Maorilerse daha çok kendi bölgeleri üzerinde yetki ve topraklarının korunması olarak anladı.
Anlıyorum, yani niyet başka, sonuç başka oldu gibi mi?
Kesinlikle. Bu yorum farklılıkları ve tabii ki Avrupalı yerleşimcilerin bitmek bilmeyen toprak arzusu çok geçmeden Yeni Zelanda savaşlarına, yani arazi savaşlarına yol açtı. Bunlar bin sekiz yüz kırklardan bin sekiz yüz yetmişlere kadar süren uzun ve kanlı çatışmalardı.
Sonuç olarak Maori halkı çok önemli miktarda toprak kaybına uğradı. Yani anlaşmanın koruyucu niteliği pratik uygulamada ne yazık ki tam olarak gerçekleşmedi.
Ah evet, bu hikayeler her zaman içimizi acıtıyor. Peki hocam, bin sekiz yüz ellilerden sonra durum nasıl değişiyor? Metnimizde Pasifik için kapışma diye bir ifade var. Bu kapışma ne anlama geliyor ve hangi güçler işin içine dahil oluyor?
İşte burası da başka bir dönüm noktası Jale Hanım. on dokuzuncu yüzyılın ortalarından itibaren Pasifik için kapışma dediğimiz tam bir güç mücadelesi başlıyor. Çünkü artık sadece İngiltere ve Fransa değil, Almanya, Amerika Birleşik Devletleri ve hızla modernleşen Japonya gibi yeni aktörler de devreye giriyor. Bu güçler, Pasifik'in kalan adaları üzerinde ekonomik ve stratejik kontrol için kıyasıya bir rekabete giriyorlar.
Vay canına, kalabalıklaşıyor yani sahne.
Aynen öyle ve bu süreçte adalar kolonilere, protektoralıklara ve etki alanlarına bölünüyor. Yani harita üzerinde çizgiler çekilip bölgeler pay ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri bin sekiz yüz doksan sekizde Hawaii'yi ilhak ediyor, İspanya-Amerika Savaşı'nın ardından Guam ve Filipinler gibi toprakları elde ediyor, Almanya, Yeni Gine'nin bazı kısımlarını, Samoa'yı ve Mikronezya adalarını ele geçiriyor. Yani Pasifik adeta bir satranç tahtasına dönüşüyor.
Anlıyorum. Peki Dünya Savaşları'nın Pasifik üzerindeki etkisi ne oluyor? Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nın Pasifik için katastrofik bir dönem noktası olduğu belirtilmiş.
Ne kadar ciddiydi bu etki hocam? Birinci Dünya Savaşı'nın Pasifik üzerindeki etkisi daha mütevazıydı aslında. Ana olaylar Avrupa'daydı. Genellikle Japonya'nın Avustralya ve Yeni Zelanda'nın Alman kolonilerini ele